Merhaba değerli dostlar, Miraç Emlak olarak bölgenin en uygun villasını tanıtmaya geldim. dört adet bitişik nizam villadan bahsediyorum. iki adedi satıldı, son iki adet. Yetişen alır değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim şu anda dış cephesini gösteriyor. Ufak tefek eksiklerimiz vardı, onlar da bitti. Çok e, ince dokunuşlar kaldı değerli arkadaşlar. Sinan dış cephesini gösterdikten sonra şimdi hep çalışma var. O yüzden e, hemen içeri geçmem lazım. Yola cepheyiz gördüğünüz üzere hemen burada girişimiz mevcut. Ön tarafta yüksekten yapılan bir veranda alanımız var değerli arkadaşlar. Buradan da evimize giriş mevcuttur. Tabi dörtlü villa, ikimiz de buradan giriyoruz. Yani e, siz ön taraftaki bu çelik kapıya, arka taraftaki de öbür tarafa geçiyor. Hemen e, içeri geçmemiz gerekiyor. Üç basamakla yukarıya çıktığımızda bir sahanlık alanımız var. Sahanlık alanından içeri girdiğimizde yüz yirmi altmış mermer görünümlü porselen seramik döşenmiş e, ideal bir salon değerli arkadaşlar. Yeterli büyük, e, büyüklükte bu fiyatlara da yer kalmadı. Tabi e, Sinan şu anda tavanı da gösteriyor. Alçı dekorasyon yapmışlar. İşte stropiyer dediğimiz malzemeden, köpük malzemeden de böyle güzel bir görüntü vermişler değerli arkadaşlar. Led ışıklar ve spotlar var. Açık mutfak demiştim. Mutfak da gayet güzel, ideal bir şekilde yapılmış. Buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri, fırın, set üstü ocak ve e, dablumbaz yerimiz mevcut. E, mutfak bankosunu tamamen mermeritten yapmışlar. İki tane sürgülü kapı vermiş gördüğünüz üzere. Hem oradan hem buradan da veranda alanına çıkışınız mevcut. Tabi e, fiyat uygun olunca bunun üzerine pergüle falan attığınızda yeterli bir alan oluşabilir diye düşünüyorum. E, gayet güzel. Hemen merdiven altına bakalım. Merdiven altında ne yapmış arkadaşımız? Burada da e, ona yirmi beyaz renk fayans döş, döşenmiş. E, aynı zamanda klozet ve Hilton dolabı gayet kullanışlı bir yer. Aydın DİDİM Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkacağız. Yukarıya doğru çıkarken Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. Yetmezmiş gibi aydınlık açısından bir de kraliçe lamba düşünülmüş. E, gayet güzel. Yukarıya çıktığımızda bir koridor alanımız oluyor. Koridorda da gergi tavanımız mevcut değerli arkadaşlar. İddia ediyorum daire fiyatına şu anda villa tanıtıyorum. Hemen karşıya geçtiğimizde şeffaf temper camla duşakabinimiz var. E, çift açılımlı vasıtası penceremiz, klozet alanı, Hilton dolabı gayet güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Devam edeceğiz. Hemen ilk yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. İlk yatak odasına geldiğimizde yeterli büyüklükte yerler laminat parke, süpürgelikleri lake malzemeden düşünülmüş. Led ışıklar, orta yerde de bir tane spot lamba e, mavi renkten e, yanıyor değerli arkadaşlar.
İç kapılara baktığımızda Amerikan pres kapı kullanılmış. Aralarına e, antresit rengi ve kasaları da antresit renk düşünülmüş. Tabii ikinci yatak odasına geçiyoruz şu anda. Her odanın önünde birer tane Fransız balkon düşünülmüş. İkinci yatak odamızda yeterli büyüklükte bir Fransız balkon, bir tane de penceremiz mevcut. Tabii bu villada panjur sistemleri yok değerli arkadaşlar. Sineklik sistemleri yok. Onu öncelikle söylemem gerekiyor. İstenilirse yapılabilir. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız değerli arkadaşlar. Müştemilat kısmına çıkarken gene Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Merdiven kovanın içerisinde güzel bir manzara şekli, yani duvar kağıdından yapılmış. O da ayrıca bir güzel olmuş. Da aynı zamanda beyaz alüminyum korkuluklar düşünülmüş. Müştemilat kısmına çıktığımızda e, iyi bir sahanlık alanımız var. Tabii hemen gene karşıya banyo alanı düşünülmüş. Gene e, yüz yirmiye yüz yirmi kare duşakabin, çift açılımlı vasıtas pencere, klozet, siyah renk Hilton dolabı, e, ledli ayna, aynanın üzerinde kraliçe lamba. Tabii e, hemen <clears throat> koridordan devam ederken terasa çıkışımız var. Tabii biz üçüncü odayı tanıttıktan sonra e, terasa çıkacağız. Üçüncü odanın içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Karton piyerle güzel bir şekilde e, dekor verilmiş. E, tabii e, odanın içerisinde de teras kısmına çıkışımız mevcuttur. Terası çok güzel, gerçekten güzel. Deniz manzarası da var. Terasa çıktığımızda yüz yirmiye altmış yarım at kalebodur döşenilmiş. Üstünü bordeks malzemeden pergülesi yapılmış. Alüminyum korkuluklar gene beyaz. Aralarına da cam yaptırmış. Hakikaten güzel. Burada ne yapabilirsiniz? Yani kat, katlanır camla da kapatabilirsiniz. Ee, Sinan Deniz'i görebiliyor muyuz? Ee, deniz manzarası da var değerli arkadaşlar. Aydın DİDİM Hisar mahallesindeyiz. dört adet bitişik nizamdan bir tanesini tanıttık. Burada normalde dört adet vardı. iki tanesi satıldı. Son iki tane değerli arkadaşlar. üç oda, bir salon, iki banyo, üç V C, e, açık mutfak, güzel bir terasa sahip. E, bu fiyatlara da yer kalmadı değerli arkadaşlar. Yani şu anda daire fiyatına diyorum. Lafı da fazla uzatmayacağım. Aydın DİDİM Hisar mahallesindeyiz. Toplu taşımalara, alışverişlere yakın konumdayız. Bahçeli triplex villadan bahsediyoruz. Bu güzel evin fiyatı iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası. Zaten gördüğünüz üzere etrafı tamamen yapılmış. Hatta inşaatlar devam ediyor. Çok hızlı bir şekilde gelişmekte olan bir bölgedeyiz Hisar Mahallesi. Eskiden biliyordunuz Efeler Mahallesi çok revaçtaydı. Ama Efeler Mahallesi de artık şişti, yer kalmadı. Fiyatlar aldı başını gitti. Orada tanıtım yaparken hatta dün evveli gün gene Efeler Mahallesi'nde villa tanıtmıştım. altı milyon, yedi milyon, sekiz milyon, on iki milyona kadar villalar var.
Bana göre yazlık bölgesinde ideal bir evdir. üç oda, bir salon, açık mutfak, iki banyo, üç W C'den oluşan gerçekten güzel bir villadan bahsediyoruz. Fiyatı da e, piyasaya göre, emsallerine göre uygundur. E, gene dediğim gibi yani ben hiçbir videomda kelepir demedim ama uygun. Şimdi Altınkum'da bir daire almaya kalktığınızda gerçekten yani altmış metrekare benim üst katımda bir daire satılık. Geçen gün e, iki milyon yedi yüz bin T L fiyat verdiler, vermedi. E, dolayısıyla burası üç artı bir bahçeli güzel bir ev, triplex bir ev, aidatı yok, e, hiçbir şekilde gideri yok. Fiyatını tekrar söylemek istiyorum. Bu güzel evin fiyatı iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası. E, Miraç Emlak olarak biz de e, dişimizi tırnağımıza takıp en uygun portföy neredeyse biz oraya gidiyoruz, orayı çekiyoruz. Didim'i sizin evinize kadar getiriyoruz değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.